Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir Gartic Phone videosu ile sizlerle birlikteyiz. Çizmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazırsanız beyler başlatın. Konseptimiz LOL kostümleri, ardından dünyalar, dünyalar diyecektim. Nelerle ilgili yapıyorduk ya? Ülkelerle alakalı yapacaktık.
Ülkeler. Ülkeler abi.
Bakalım. İnşallah keyif alırsınız. Hadi bakalım. Birinden yankı yapıyor beyler.
Bendendir abi, hemen düzelteyim.
Tamam. Oy fena.
Çok da severim var ya bu kostüm.
Şimdi
Bayılırım.
hemen hızlıca bitirmeyin ya.
Abi bitmez ki ben bunu bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Ekrem sesi uzaydan geliyor yine.
E, <laughs> Ekran ışınlanıyor.
Ekrem Elon Musk.
<laughs>
Ekrem Elon Musk'ın yanında yine.
<laughs>
İnşallah böyledir ya.
Mark Zuckerberg beni hackledi herhalde. Ne oluyor?
Onaylamayacaktık sana.
Windows 71 kurulu.
<laughs> Onaylamayacaktık.
<chuckles>
<laughs> Ekrem'e çip takılınca Ekrem.
Bu arada bunu bilemezsiniz herhalde ya.
Bana öyle
Gerçi dur.
Ben var ya bu kostümün tipinin nasıl olduğunu merak ediyorum.
bir şey geldi ki ben bunu imkansız bilemem ya. Oğlum sen bir de bana geleni görsen var ya. Komik olur.
Ben vallahi güzel yaptım.
Komedi oldu ya. Neyse inşallah anlarsınız abi.
Çok farklı yerlere gidecek de yapacak bir şeyim yok ki. Benden bu kadar.
Bunu artık tanırsınız canım.
Bak ya. Komedi ya. Yemin ederim komedi ya. Neyse şunu çizeyim de bari en azından bir tık anlaşılma ihtimali olsun.
Ben şeyli yaptım, hikayeli mikayeli yaptım da sorun olmaz değil mi? Yani kostümü
Bu arada
Ben
belirtecek şey.
<laughs> benim kostüm oyunda yok.
<laughs>
Çok çok iyisin abi. Neyse ki bana uzun
O daha güzel bak.
Hayır, bana gelen kostüm yok oyunda.
bilinen bir şey geldi. Ona da şükür yani.
Uğurcan yeni kostüm tasarlayacak.
Evet, şu an ben kendim kostüm tasarlıyorum.
Buradan şey havalı Rice.
Bakalım illa ki birisi Rice kostümü
Öyle dedim ben.
Veya Kel Rice bence daha güzel.
çizdirtmiştir bu arada.
Tenderesin keli.
Tendris misali.
yalan nasıl sizin beyler, ayıp ya abi. Ben ne güzel kolay kolay bir şey yazdım.
Ya ben bu çarın tipini bilmiyorum ki bu çar. Bu çarın eli var mı bu çarın?
Kolay bir şey yazdım.
Var mı?
Oğlum benim kostüm benimle alakası yok.
Benimkinde başka ne detay vardı ya?
Ben Rito'ya kendim tasarım atacağım bu şeyden sonra. Bu kostüm geldiğinde
<laughs>
<laughs> Kim bilir kim söyledi onu.
böyle bir şey. <laughs> Diyeceğim ki siz uğraşmayın, ben yaptım.
Dayot da diyor ki Uğurcan gelse de bize kostüm atsa da biz de onu yapsak.
Kostüm tasarlasa.
<chuckles> Aynen.
Ya bu çarda başka ne detay vardı ya? Kostümün detaylarını da hatırlıyorum.
Vallahi ben
Direkt çarın kendisini çizdim.
unuttum, bir şeyler yapıyorum.
Abi ben de kostümü çizmeye çalışıyorum da bir görsen böyle rezalet bir şey oldu.
Ya ben çizemedim de benimkini hiç
Ben
Var ya.
görme ya.
bitirdim ya.
Ama bir rezalet bir şey oldu yani böyle bir şey yok.
Oğlum, ya çok kötü çizdim ya.
Allah adam sattar oldu.
Süreyi başlatmak adına şeye bastım.
Araya gitti ya. Bundan ne oğlum?
Neler çıktı çok merak ediyorum. Özellikle sıradaki.
Benimkini çizdiklerinden ben eminim.
Ben en çok dedemi merak ediyorum. Değil mi abi?
Ya ben öyle bir şey çizdim ki yani bilmiyorum. Bunu bilen olursa helal olsun.
Benim anlaşılacağını ben inanıyorum.
Başka bir şey demeyeceğim.
Benimki anlaşılacak.
Benimki de muhtemelen.
Oğlum benimki çok kötü oldu ya.
Hadi şöyle ufak bir detay daha yap.
Ay.
Bu ne?
Ne ya?
Bu ne?
Oy! Bu hangi kostümüydü ya? <laughs> Bir de kostümün ismini de hatırlamak mesele.
Bu ne? Bu ne? Gözümü kaybettim. Bu ne? Şu çarın kostümü de
Ben karakteri tanıdım da
Ben de karakteri
hangisi acaba?
kostümü.
tanıdım.
Şunu dedenin çizdiğine yemin edebilirim bu arada ya.
Ya birisi üstüne bir detay yazmış, tamam mı? Yani ben böyle bir şey gerçekten dalga İnşallah düşündüğüm şeydir.
<laughs> Ay ay.
<laughs>
Hadi süre bitiyor.
Oy, biri fena şeyler istemiş ha.
Aa, abi bu şampiyonun böyle bir kostümü mü varmış?
Oğlum böyle bir kostüm yok oyunda.
İşte <laughs> orada da üreteceksin.
He.
<laughs>
<laughs>
Üretkenlik kalıyor orada da.
Üretkenlik. Neyse çöp adams devam ki.
Aynen oğlum.
Çarın saçları nasıl böyle?
Oğlum bu ne ya? Bu çaranın yüzü ayağı eli yok ya.
<laughs> Ayağı eli yok.
Ne nasıl çizeceğim oğlum ben bunu?
Var ya. Ressamlar ağlıyordu ağlıyordu. Bırakma yapma, yapma
Böyle anla.
Da Vinci görse mezarında
diyordu. <laughs> Mezarında ters takla atar.
Ben kağıda çizerken böyle olmuyordu.
Bak öyle bir çiziyorum ki. Bak bunu anlarsınız ya. Bunu anlamayan da ne bileyim.
yer kalmadı ya. Hay
Bilmiyorum.
neyse.
Şöyle bir detay.
Uğurcan bizde ilk defa çiziyorsun değil mi? Uğurcan'ın çizimi nasıl olacak acaba?
Yok bunu he ben evet sizle ilk defa. Dün oynadım ama bir tık antrenmanlıyım.
Ha, oynadın mı?
Ha, abi sıkıntı bizde oynaman zaten.
<laughs>
Daha dedenin şaheserlerini göreceksin.
Mert çok eğleniyor.
Ben öyle bir şey çizdim ki ya bunu anlayana 4 liraya vereceğim.
<laughs> O derece.
Valla ben bu şampiyonu anlayana vereceğim. O konuda bir şey yani şampiyonu anla, başka
Ben araya
Benimkini az önce çok güzel çizmişti karşıma çıkanı.
bir şeye gerek yok.
Ama kostümünü anlamam imkansız.
Benimki kostüm aşağı yukarı anlaşılır herhalde.
Şampiyonun bununla bir alakası yok. Ama yapacak bir şey yok.
Şimdiden bu şampiyondan özür diliyorum.
Ben araya
Biz koysak daha mı sıkıntı olur?
Abi olabilir.
Telif yollamaz değil mi abi Riot bu şampiyonların ne yana geldiğini?
<laughs>
Düşünsene bunları splash artına koyuyorlar karakterin kostümü diye. Bir ara şey Malphite'da şey vardı ya, kocaman taş.
<laughs> Şey, engelli arkadaşlarımız için çizilmiş şeyler.
Üçgen vardı aynen. Üçgen vardı.
Vallahi dua edin küfür etmesinler şu çizimlere.
Abi diyorum ya hani
Ben bitiriyorum arkadaşlar.
kız şampiyon çizdim.
Bitiriyorum ya. Ben çoktan bitirdim.
Saçı yok kızın. Hadi sizi hızlandırmak adına şeye bastım. Bittiye bastım.
Hayır.
Neyse şunu da boyasam mı şampiyon ya?
Neyse ben de en azından oyunda olan bir kostüm geldi.
Hadi boyayayım bari birazcık da benden olsun.
Bu şampiyonların mainleri bana sövecek.
Kanka ben diyorum ya şampiyonu anlayanı tebrik edeceğim ya.
İnşallah anlarlar ya.
<laughs>
Allah araya gitmeyin. Araya gitmeyin.
Ha, birkaç detayda salladım bu arada. <laughs>
Kostüm yok diye ben şampiyonun normal halini yaptım. Bir eklenti ekledim sadece o kadar.
Ortaokulda niye resimden kaldığımı anladım.
Ben de
<chuckles>
<laughs> bu çok iyi.
Bunu bunun dede çizdiğine yemin ederim.
Ben bunu bildim.
Bunun dedenin çizdiğine yemin ederim.
Ne?
Bunu net Ekrem çizmiştir.
Böyle bir şampiyonu ilk kez
Net anladım bu arada.
Bunu
gördüm bu arada.
Biri çok
çizen çok güzel.
Ama bildim.
pratik davranmış.
Ama bildim. Net bildim. <laughs>
Bunu bu arada çizen çok güzel çizmişti.
Aa yoksa dur. Ama yok budur ya.
Benim
Ya budur ya da diğeridir.
Oğlum Enes seninki geldi de.
Oy.
Oha bunu nasıl çizdin?
Bu ne oğlum? Ya beyler kostüm dedik ama yani.
Bu ne?
Abartmışsınız siz biraz.
Ya şimdi ben bir şey yazdım ama anlamadım ki kanka, öyle bir şey ki yani anlamak imkansız ya.
Şimdi böyle bir kostüm oyunda yok beyler. Ben ne yapayım?
<laughs> Üretken de. Orada da sana bakıyor.
Ya of.
Ben bunun üzerine adamı nasıl çizeceğim?
Abi karakterin buna benzer bir kostümü daha var ki herkes onu sanacak. Ben ne yapayım ki?
Ya bundan sonra zaten şey bitiyor, el bitiyor.
Aynen. Aa bu son elmiş. <laughs> Benimki biraz komik oldu.
Dur bir de şunun üstüne bir yazı yazayım. İmza sözüm ben.
Onu nasıl hemen bitirdin lan bitiren?
Bunun tipi nasıldır ki? Böyle onu böyle atıyor.
Şarantime bak Allah. <laughs> Kafayı yiyeceğim şimdi.
Bu hiç benzemedi yani.
Benimki de bir ayrı komik oldu ya. Abi bu böyle değil.
Ben daha fazla üstüne bir şey eklemek istemiyorum ya.
Hayır ne yaptın?
Ben vallahi yapmadım ya.
Bak araya girmedim. Benim araya
Normal halini yaptım şampiyonun.
Hadi bakayım.
Komedi yemin ederim komedi.
Geliyoruz asıl kısma.
Ya çok... <laughs> Hayır yani.
Mert sana dedeninki mi geldi dedin ya, kesin benimki geldi.
<laughs> Dur bu Erencan şimdi.
Benim altı biraz sakat yere gitmiş ya. Ben o altıyı düzelteyim.
Ama abi bu nasıl bir kostüm ya? Bu nasıl yapayım ki? Ama çok güzel döktüm bence bilecek.
Tamam. <laughs> Böyle daha da sakat oldu. <laughs>
Ama iki kişi araya gitti.
Aa bir yazı yazdım inşallah anlarsın.
Hadi başlıyoruz.
Ben
Hadi bakalım. Neler çıktı acaba?
Enes ne yazmış?
Hadi bakalım.
Kanlay Zillion.
Kanlay Zillion. Tamam, bu bana geldi.
Bunu bildim geldi bu arada.
Bu bana da geldi. Hiç değişmeden.
Oha.
<laughs> Oha.
O ne öyle?
Oha çok iyi lan.
Bunu anlayana helal olsun. Vallahi dede
Benziyor ama.
Ama
Ben bunu böyle çizdim
anlamış.
güzel çizmişim.
abi.
Güzel çizmişim bu arada.
Biri çok pratik davranmış.
Vallahi güzel çizmiş.
Aynen. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bak adamsın lan sen.
Ama konu hiç sapmamış. Helal olsun ya bu arada.
Ya. <laughs> Güzel oldu.
Oy.
Benimki saatin üstüne biniyor. Berk abininki daha tam.
<laughs>
Oğlum çok iyi anlamışsın lan. Barbaros GP.
Bu da bana geldi. Bu da bana geldi.
Ha.
Ha bu Barbaros
Bak seninki çok iyi çizmişsin.
Bu çok iyi bu arada.
Gangplank bu.
Ya ben bunu bu kadar tipine
Ya Berk
Ben bunu
daha...
Barbaros nerede abi?
Denizci Gangplank dedim çünkü önüme o geldi.
<laughs>
Bu Barbaros Gangplank mi?
Ya oha.
Sen bu Barbaros Gangplank.
Oğlum Barbaros Gangplank ne ki?
Siyah Ryze ama fıçılı.
Ben bir şey söyleyeceğim. Berk abi Barbaros Gangplank nerede ya?
Oğlum öyle bir
Bu da Ryze ama.
Abi,
kostüm mü var? Bu ne? Bunu anlamanın Enes bunu nasıl anlayacak biri?
aa,
Kanka son turdu diye yaptım.
Sonsuz karanlık karma. Bu bana gelmedi bu arada.
Aa, bu bana geldi, bu bana geldi.
Sonsuz karanlık kan.
Bu bana...
Oy.
Bu mu?
Oy.
Bunu birisi şeker krizi Evelynn diye anladı.
Evet.
Aynen. Bu da bana geldi.
Biri bana bunu şeker krizi Poppy diye geldi.
Ama enti ya ikisi de.
Kriz.
Kriz mi?
şöyle bir bu bana geldi ve çizemedim lan, yetişmedi zamanım.
Ama oğlum
Aynen bu gel.
Abi Çar'ın tipi olmadı ya.
enti enti enti.
Ama enti yani. <laughs>
<laughs>
Bak şimdi. Kim o Lucian'ı söyleyen?
Poppy'nin tipine bak. Bendim.
Gecenin yumruğu Lee Sin Prestige mi?
Ha bir de bunun Prestige serisi var. Ha.
O neye döndü biliyor musun?
Ben bunu çizemedim abi, çok zor ya valla.
Gör.
Uğurcan o neye döndü biliyor musun? <laughs> Buna döndü.
<laughs>
Yumruklarına şey basmış. Ben dedim ki herhalde ejder yumruğu.
Oha.
Oy.
Dehşetli vahşet çizmiş.
Uy, Berk abinin çok iyi.
Bir de benimkine bak.
Bak anlamış.
Ejder'in. Ama bütün kostümler birbirine benziyor. Bunu anlamamamız doğal bu arada. Ben ona bir şey diyemem. Mert kanka bunu ne kadar
<laughs>
Yıldırımları da çizmiş ya.
uğraştın yaparken?
<laughs> Uğraştıktan sonra mesaj yazdım. Havalı Gragas ya bunu ben görmek istemiyorum.
Bu muydu ya?
Gözümü kapadım ben.
<laughs> Ben çizdim.
Havli.
Abi.
<laughs>
Çok iyi.
Komando Gragas ne abi?
Oğlum havli yazıyor işte. Havalı.
Havalı diyor.
Elinde de Doran kalkanı var. Komando Dragon.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Bu ne Mario'dan <laughs> çıkmış.
Yeşil şapkalı kara.
Yeşil Bu ne?
Uğurcan da karelerle çiziyor ya.
Yeşil şapkalı Gragas.
Abi sen Koda'da
Uğurcan Dede Bol 2.
Hepsi birbirinin aynısı.
Lucian'ı yazdın.
Minecraft. Koda'da Lucian'ı ben yazdım.
Yok yok.
Işık muhafızı Lucian ulti basıyor mu?
Ama öyle bir kostüm yok.
Öyle bir kostüm yok işte.
Işık muhafızı değil mi son kostümü bunun?
Uğurcan abi niye senin bütün karakterlerin
Hayır,
Hayır.
ya?
kendisi zaten ışık muhafızı Lucian'ın.
Hayır ya, son çıkan kostüm var ya.
Bak bak bunu dede değil çizmiş. Dedenin çizdiğine emindim ya.
<laughs>
Oy, Code Delusion.
Ama direkt anladım.
Code Delusion.
Bak şimdi benim çizimime bak.
<laughs> İlker Küte.
<laughs>
<laughs> İyiydi.
Güzeldi güzeldi, sardı. Aa, yanakları vardı.
Bak. Psikolojim bozuldu gene.
İller
Ben Uğurcan abiye bir şey söylemek
Sardı.
<laughs>
istiyorum.
Heh.
<laughs>
Uğurcan abi niye hepsi birbirinin aynısı senin ya?
Uğurcan hep küplerden karelerden işte.
Abi harbiden hepsi birbirinin aynısı ya.
Dede Bol 2 Uğurcan.
Hepsi Minecraft'tan çıkmış.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi şehir aman ülkeleri yapıyoruz ama ülkelerin neyine göre gidelim?
Ülkeler.
Yani
Abi mesela
Ülkelerdeki bir şey.
en bilindik yanları.
Oğlum ben sayısalım.
Herkes gidip de Eyfel çizmesin.
Ben coğrafya okuma...
Abi ben de hiç bilmiyorum ya. Araya gitme.
Ya
Ben yaparım bunu.
mesela bayrak çizelim mi abi?
bilirsiniz ya ülkelerle alakalı bir şeyler. Bayrak değil de
Bayrak
Ya bayrak.
bence. Ülkelerle alakalı bir şeyler hatırlarsınız.
Bayrak bak, bayrak mantıklı.
Bayrağı bulmak bilmiyorum. Ya ülkeyle alakalı bir şey çizersiniz ya illaki çıkar çıkar.
kolay. Evet olur. Mesela atıyorum Türkiye'de ne ünlü?
Tamam.
Kebap ünlü Türkiye.
Heh.
Anla işte oradan yani. Kebap çiz mesela.
Hani abi direkt mesela şey Türkiye diye mi yazacağız mesela?
Tamam.
Türkiye yazacağız.
Evet. Öyle yaz.
Ülke değil mi? Son kararım.
Aynen ülke.
Ha, direkt ülkeyi yaz. Hikaye olarak ülkeyi yazarız. Kişi de onunla alakalı bir şey çizer.
Aynen. Diğerlerini devam ettirsin.
Aynen.
Ha anladım.
Tamam, başlatıyorum.
Tamam.
Hadi başla. Ben dedenin ne çizeceğini biliyorum ama.
Hı.
Hadi ben de buldum. <laughs> Ülke düşünüyor kalan 3 kişi. Ne
Ben ne yazsam
Harbiden.
ülke vardı ya?
ki? Dur dur ben şunu yazacağım.
Hayda.
Ya böyle bir ülke dünyada kalmadı ya. Bunu kim yazdı abi? Böyle bir ülke yok. Ama dur aklıma çok güzel bir şey geldi. Dur öyle yapayım.
Dur ben de.
Oğlum çok karakteristik lan direkt.
Aa, bu arada benim yazdığım ülke değil lan. Benim yazdığım ülke değil bu arada.
Ha, o bana geldi galiba da dur.
Ama ya, aynen ülke değil.
Aklımda çok güzel bir şey var Enes, dur.
Tamam hemen bitirmeyin bu arada, çok güzel şeyler buldum.
Hı hı.
<laughs> Video olmasa ben buna başka şeyler de çizerdim ya.
Ben de bu arada başka şeyler çizerdim de bana.
Ha, benim yazdığımdan biri denk gelmiş olabilir. Ya bunun ismini de yazayım da şimdi diyecekler bu herif. Dur kötü oldu.
<laughs> Buna başka ne ekleriz? Şöyle bir şapka
Ya bunu bana yazan arkadaş. Sana sesleniyorum. Hayatımda <laughs> ne biliyorsun ki buraya yazdın ya?
<laughs>
<laughs>
Tamam oranın nere olduğunu anladın mı?
Ben başka bir şey yapamam abi.
Işın anlamı çıktı orada.
Ya ben bu kadarım benden.
Tamam, dedenin yaptığı olabilir o benim aklıma.
<chuckles>
İnşallah çok küfürlü bir şey yazmamışımdır. <laughs> Bunlarla ilgili bildiğim tek şey bu.
Valla ben bir şey yaptım.
Benim yazımı inşallah okuyabilirsiniz.
Abi ben bir şey çizdim de. Yani çizdiğim değil de konuyla alakalı inşallah birileri telif atmaz ya. Artı 18'e girmez ya.
Hayda.
Yok, çizdiğim şeyde sıkıntı yok ama söylenilen kelimede problem var.
Diyorsun. Benimki de birazcık küfürlü de.
Benim yazdığım umarım <laughs> federallere gitmez.
Bende de diyorum ya, evimi bulmasın da Marcus Gerber gelmesin sonra.
<laughs> Bir anda kapıdan. Sen mi?
Bill Gates
Kardeşim sen bir çizim yapmışsın.
Vallahi beyler ben yemeklerden
Osman Gültekin sen misin?
<laughs> Mid'den geldi.
Bu arada ben bittiye basayım da.
Allah'ın adamın kollarını çizmedik.
Ya ülke değil mi? Ne kolu kardeşim?
Hayır, ülkenin en önemli unsurlarını çizmiyor muyuz?
adam falan çizmedik beyler yemekler.
Aynen.
He.
Aklınıza gelen en önemli şeyler.
<laughs> Ben çizemiyorum. <laughs>
Kollar biraz mutant kolları oldu. Kusura bakmayın ya da bakın. Fark etmez
Vallahi
Şimdi ülkeyi
yani.
ben bir şey çizdim ama birazcık yine çöp adams devam.
bileceğiz değil mi? Hadi bakalım. Allah'ım Uğurcan veya Dede gelmesin ne olur.
Yani inanılmaz.
Amin amin.
Ha.
Ha bak bunu direkt anladım. Bunu direkt anladım. Çok güzel yapmış.
Herhalde bu da budur.
Kim yaptıysa.
Yani çok kolaydı bu. Kim yani? Bunu Ekrem'in çizdiğine de yemin ederim.
<laughs> Harbi mi?
De bunun ortasındaki şey ne olabilir onu kestiremedim.
Bakacağım. Ben çizmediysem ama.
İnşallah doğrudur. Renklerden gittik.
<gasps> Yazamadım.
Hayda.
Ya birine bir şey diyeceğim. Ülkeyi tahmin ediyorsun. Kişiyi değil. Neyse ben onu da çizerim ya.
Ya bu nasıl gidebilir ya? Bu düşün.
Berkay ben bu ülkeyle hiçbir şey ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapacağım?
Ben de bilmiyorum. Tahmin yürüteceğiz.
De yazık kaldı. <laughs> Abi kültür biraz de kültür ya.
Abi Google'a yazıyorum gene bir şey çıkmıyor abi ben ne yapayım olmuyor.
Bir de aratıyor musunuz Google'da?
Oğlum ne yapıyor ki?
Ben aratmıyorum bak.
Abi ben hiç bilmiyorum, alakam yok ya. Ben bayrağını çizeceğim.
Ben de bilmiyorum da sallayacağım. İnşallah böyledir.
Ben bayrağını çizeceğim.
Videoda olmanın zorlukları ben aratıyorum.
Ben bayrağını çizeceğim, yapacak bir şey yok.
Aa dur buldum buldum tabii ya.
Lan ben yazamadım önceki tur ya. Üf, acaba ne?
Ben de yazamadım. Çok güzel bir şey yazacaktım.
<laughs> Ele bak Allah'ım.
Oğlum ben hiç bilmediğim için bayrağını çizeceğim beyler, araya gitmeyin diye.
Bir bu su vardı bunun. Ondan sonra bir de şu su vardı.
İçinde bu su oluyordu. Ben de bayağı şey biliyormuşum ha burayı.
Öyle yapıyorsun abi bu işi.
Yani hatırladıklarımız bunlar. Hadi bir de bunların şöyle bir şeyleri oluyor.
Ha. Bunu çizen çocuk kör oldu.
Bu biraz itfaiye gibi oldu benimki de.
Allah. Nasıl yetiştireceğim bunu?
Ey Allah'ım.
Ya az önce şeyi yazamadım ya Ukrayna'yı.
Ay o mu var konularda? Eyvah eyvah.
Ay benim aklıma ülkeyle ilgili bir şey geldi de çok geç ya. Araya gittim.
Neyse daha fazla ayrıntı çizmiyorum.
Yani şu ülkeyi belli etmek adına böyle bir şey yaptım. Ya bunu da artık yani bunu kim çizdi ya direkt.
Bu şey değil mi ya?
Yazık kafana.
İşin sana mı geldi?
Herhalde budur.
Ya bu ne? Lan ne kadar erken.
Bu da böyle yazılıyordur inşallah.
Yazamayacağım ki ben
<laughs> Dede salla geç.
yazamadım daha yazacağım şeyi araya gittim.
Bu ülkenin nesi var bir düşüneyim.
Abi hiç yazamadım ben kusura bakma sen.
Ya bu ülkenin de bilinen...
Ben bilinen en güzel şeyini yapacağım şimdi.
Ya ülke hakkında çıkan haberler şeye yazdım, ülkeye yazdım.
Vallahi yazamadım ya.
Çıkan habere bak. İşte o ülkeye uyruklu kadın ayrılmak istediği eşinin falçatalı saldırısına uğradı.
<laughs>
Güzel bir ülkeymiş. Ben beğendim.
Evet.
Interpol'ün aradığı Türk vatandaşı o ülkeye kaçtı. <laughs> Haberlere bak, çıldırıyorum ya.
Şaşırdık mı?
Neymiş ki ya?
Hadi bu son el.
<laughs> Benim başta gönderdiğim en son bana geldi.
<laughs>
Yani ben olayı tatlıya bağladım kendimi. <laughs> Sapmamış hiç arkadaşlar konu.
Bir şey diyeceğim. Başta yolladığın sana nasıl geldi? <laughs> Biri bence ülkeleri karıştırdı.
Birisi aynı ülke yazmış. Evet, bak büyük ihtimalle aynı şeyi yazdık biz Thunders'la.
<laughs> Kesin ülkeler aynı ülkeleri de yazmış olabilirsiniz.
Harbi mi?
Doğru bu arada. Da bana aynı ülkeler hiç gelmedi. Yani benim yazdığım ülke bana geri dönmedi.
Neyse.
Benimkini herkes anlamıştır ya. Hem çizimleri hem yazdıklarımdan gitmişsinizdir.
Çizdiğim kişinin boynu biraz uzun oldu. 1 metre kadar ama neyse.
<laughs> Bir metre kadar uzun mu oldu?
Sadece boynu ama sıkıntı olan nokta o.
Şimdi ben de birazcık şekil şukulu bir şeyler ayarlayayım.
Bitmedi mi ya? Bana boş geldiği için ben bir şey yapamadım.
Benim de bitti aslında. Benim bitti ya.
Ben yazamadım ya.
Evet. Evet. Benimki geldi herhalde.
Evet, benimki geldi bana.
Yapacak bir şey yok.
Boş geldi.
Yapacak bir şey yok.
Bu son tur mu?
Aha, son tur. Bundan sonra hikayelere geçiyoruz. Hadi bakayım. Meksika. Bu bana geldi bak mesela.
Evet, hiç sapmadı bu.
Aynen. Taco'dan gitmiş bak, gayet güzel. Dede taco mako biliyor ha.
Abi bizde böyle abi.
Oy.
Herkes aynı şeyleri çizdi herhalde.
Hmm.
En son bende bittiyse ben ne çizdim buna ya?
Okey.
Ha.
Heh.
Bence
O güzel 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 bu arada.
Tam bir şey Speedy Gonzales şey değil mi?
Aynen değil mi? Benim de aklıma geldi Speedy
<laughs>
Neyse tamam.
Gonzales.
Gonzales.
Uganda. Aa bak işte bak ne dedim?
Uganda. Bu bana gelmedi bu arada.
Ben buna ne çizdim?
<laughs> Almanya diye geldi. <laughs> Burada Almanya.
Ha, Uganda. O Almanya bayağı.
Renkler Almanya bayrağından
Ee.
Oğlum Almanya'da niye?
gittim işte.
Abi inanılmaz. Adam direkt bayrağı yapmış ya.
Çok zor değil.
Bir şey söyleyeceğim. Bana farklı bir Almanya geldi böyle. O nerede?
Aha şeyi.
Hayda.
Abi video gitti abi.
<laughs> Uğurcan direkt gitti, geçmiş olsun.
<laughs>
Lan Berk'in kanal kapatılacak biraz.
Abi benim kanal kapatılacak. Ukrayna bak. Bu da bana geldi herhalde
Ukrayna.
Abi ya.
bayraktan. Zorlanan direkt bayrak çiziyor herhalde. <laughs> Ne yazıyor orada?
Ya bunu tam iyi
Arada Rusya ile vs atıyor diyen var.
Boş.
yazacağım gitti ya Ukrayna.
Bu ne?
<laughs> Oha, nasıl tahmin ettin?
<laughs> Zor oldu mu dede ya bunu çizmek?
Aa nasıl ya? Nasıl bildi? Ha öbürü gitti ona doğru.
Ee.
Evet.
Ya
Hayda.
Bir şey
Hayda.
Ekrem niyeti bozdu.
söyleyeceğim. Ne çizdim bir şey.
Benim de aklıma geldi bu da.
Ben yazamadım bir şey ya.
biz de bunu çizmeyi biliyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Nasıl Almanya?
Aynı süreyi size de veriyorlar.
Ben şurada başladım.
<laughs> Beyler. Hayda.
Abi gitti video abi.
Ya Ekrem'den sarı dolar yiyeceğiz ya.
Oy bak. Mert yine bir arabalarla çeşitlilik sağlamış.
Abi. Oo. Araba tamam. Anlamadım.
Beatbox <laughs>
<laughs>
<chuckles>
Ama çok iyi ya.
<laughs> Rusça diyen var. Ya zaten senden başka ne bekledim.
Bu bana geldi.
Ben bunu boş bırakaydım keşke.
Ha, bunu ben bildim. Tek attık. Kolaydı. Çok iyi çizmişti.
Ya bir kere Suka Biliyef yazmış ya.
Yani çok çok iyiydi.
Ya bak ya ben bunu anlayamadım.
Ucuz mu?
<laughs> Ha ucuz, bu da oradan
Ha.
Boş bıraksaydım
gitmiş. Uğurcan da biliyor.
Ya nasıl anlıyorsun?
abi bu.
Nasıl bilmiyorsun?
Anlamadım.
Lan oğlum.
<laughs>
Güzel
Enes zor oldu mu kanka çizmek?
Koca bir soru işareti.
Valla şey oldu ya.
Bir de Enes diyor ya, ne kadar
Brezilya.
Ben bunu
Abi
uzun sürdü
yazamadım
burada biri
çizmeniz.
ya.
Alex çizdi ya.
Alex mi?
Ben dedim ki burada futboldan gidersiniz.
Evet, ben aynen. Bunu yazamadım.
Bu değil. Bu değil.
Güzel bu arada bak, Enes güzel
Yazdım.
Bundan sonrası Alex çizdi.
gitti. <laughs> Alex yazmış.
Alex Park Brezilya yazacaktım ama <chuckles>
Ülkeden gidiyor.
Tamam ben toparladım bunu. Brezilya bildim ben.
Canım ülkem.
İyi bari. <chuckles>
Sünger Bob kare pantolon.
<laughs>
<laughs> Amazon. <laughs> Amazon.
Aklıma gelmedi ya.
Ay ay. Güzeldi güzeldi. Elinize sağlık beyler. Bölümü de burada sonlandıralım arkadaşlar. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Yine Gartic Phone'un devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.